Bir diğer çalıştırdığım üye. Bunlardan böyle ara ara örnek vermek istiyorum. Çünkü bu avatarlardan bir tanesi sen olabilirsin. Belki bir farkındalık oluşturur sende. Belki hayatın değişir. Şimdi özel derste çalıştırıyorum, değil mi? Bitirdikten sonra hemen kardiyo bölümüne gittiğini fark ettim. Kardiyo bölümünde benle bir saat ağırlık antrenmanı yapıyor. Gidiyor bir de bir saat orada koşuyor. Ondan sonra akşam bir de yoga dersine geliyormuş. Sonradan öğreniyorum bunları. Şimdi ilk etaplarda daha tecrübesiz bir antrenörken böyle hemen tepkimi ortaya koyuyordum. Hani ya yapma böyle falan gibisinden. Ama artık öğrendim çünkü bunları direkt böyle tepkini ortaya koyunca insanları kendinden uzaklaştırıyorsun. Hani sanki böyle onun inanç sistemine çok ters bir şey söylediğin için seni düşman olarak algılıyor. O yüzden hani artık şey yapıyorum. Mesela 2 ay boyunca sesimi çıkartmadım. Böyle yavaş yavaş antrenmanlarda işte soruyorum. Nasıl hissediyorsun antrenmandan sonra, kas ağrısı hissediyor musun? Toparlanabiliyor musun? Beslenmen nasıl? Proteinin nasıl? Libidon ne durumda? Gün içindeki enerjin nasıl? Sindirimin, işte hormonların, kan testi yaptırıyor musun? Böyle 2 aylık muhabbet sonrasında yavaş yavaş şimdi artık antrenmandan sonra koşu yapmamaya ikna ettim. Hatta ilk birkaç hafta böyle benden gizli başka <laughs> yerlerde falan kardiyo yapıyor. Ya bana ne? Sanki bana giren çıkan mı var yani? İstediğini yap. İstiyorsan 5 saat kardiyo yap. Ben burada senin iyiliğin için konuşuyorum. Ama işte bağımlılık. Bu bağımlılık bu kadar kötü bir şey gerçekten. Hani şu an kardiyoları kesti. Artık ağırlık antrenmanı yapıp güçlenmeye çalışıyor. Çok zayıf zaten. Yani bir deri bir kemik. İşte hani yogayı da farklı bir güne yapması için ikna ettim. Bazı günler işte biz ağırlık yapıyoruz. İki tane antrenörle çalışıyor bu arada. Bir tane çalıştığı online antrenör var. Onunla ayrı çalışıyor. Evde spor salonu var. Bir de benle spor salonunda ayrı çalışıyor şeklinde. İşte yoga derslerine gidiyor. Sürekli kardiyo yapıyor. Yani bu da egzersizi kötüye kullanan insanlardan bir diğeri.